<laughs> Ya ödümüz kopuyor ama bunun umurunda değil. Hocanın gözünün içine baka baka benim kağıdı aldı, kopyadan baka baka doldurdu. <laughs>
Ya ne yapayım? Cemil amcadan dayak yiyecek serseri.
Doğru diyor. Babam beni ne döverdi aca aca.
Ulan amma da hikayeleriniz var be.
Ya beşikten beri arkadaşık ya. Sabaha kadar anlatır ha.
Havadisi duydun mu Recep?
Ne havadis?
Gene laf çıkmış.
Kesin miymiş?
Haberlerde söylediler.
Beyler, ne oluyor?
Demir'e bak.
Af çıkmış Demir Bey. Radyoda gece haberlerinde söylediler.
Demir, nereye oğlum?
Sonra Cengaver, sonra.
Allah Allah. Yine ne oldu bu adama ya?
Ne oldu Sait? Bitti mi iş?
Yakında bitecek ağam.
Yakın ne zaman Sait? Bir gün sonra mı? Bir yıl sonra mı? Yakın ne zaman lan?
Ağam, adamı içeri anca soktuk. Bir sürü mevzu çıktı.
Ulan af çıktı, af. Genel af. Sen içeri adam sokup işi bitirinceye kadar adam çıkmış olacak dışarı.
Ağam, adamı soktuk. Arkası kolay. Tereyağından kıl çeker gibi hallolacak bu iş.
Nasıl hallolacak lan o iş? Ha? Nasıl hallolacak? Bir hafta içinde bitecek bu iş. Yoksa seni bitiririm. Adam gibi yap şu işi. Duydun mu?
Duydum ağam.
Duydun mu?
Yemin ediyorum duydum ağam.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.